Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı bir Ramazanlar, hayırlı bir e, iftar vakti size yaklaşırken bir su, su böreği, e, su böreği tarifimi hem paylaştım şey olarak e, kurabiyemle hamurumu. E, bir, e, iki vlog olacak arkadaşlar. Video olacak Hayriye Mutfağımdan. Şimdi çevirmesini yapıyorum su böreğimin. Ve fırınım yanmışken ikisini bir paylaşmak Bismillahirrahmanirrahim istedim. Hayriye Mutfağımdan. Ve yanmak üzereymiş ama yanmamış. Çıtır çıtır. Arkadaşlar çok hafif üstü kızarıp çevirdi ailemiz bizim. Biz böyle gördük. Çünkü soğuk tepsiye şoplanıyor ve e, böyle hamurumsu olmuyor. Kendi sıcağıyla kalmıyor. Ve biraz altı hafif yanmaya gelmiş. Geç fark ettim ama yanmamış. Ee, hem tarifi özel bir börek Hayriye Mutfağı'ndan, hem de e, bunun tarifini tekrar çevirmeyi veya paylaştığın şeyi bize yaz diye başka ülkeden de paylaştı diye ve beğenmişlerdi. Ve bugün de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hayırlı Ramazanlar. Dünyada barış, huzur, bütün dünya çıtır çıtır gördüğünüz gibi hazır satılan böreklere aynı arkadaşlar. Bütün emekçilere, hangi işte olursa olsun sağlık, huzur ama e, alayla ve evimizde ustalaşarak ve güzel böreklerimizi, çocukluğumuzun güzel lezzetlerini paylaşmak istedim. Şimdi pratik şeyleri de paylaşıyoruz mesela merak ettiğimiz ama bunların önemi değeri evimize yapmışken sizinle Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan ve Facebook'umdan e, paylaşmak istedim. Facebook arkadaşlarım benim e, Instagram'ımdan Facebook'um ismi Şiirnamelerim diye geçiyor. Ve Hayriye Mutfağım kanalım bir seneye yaklaştı. Yeni ve yeni tanınıyorum. Bana abone olup ve biraz yakmak üzereymişim. Ona kafayı taktım ama yanmamış arkadaşlar. Ve e, beni takip eder, bana destek olursanız Hayriye kanalımdan ve beğendiğiniz, hoşunuza giden şeyleri ben de paylaşıyorum arkadaşlar. Hem eksiklerimizi. Hoşça kalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfağımdan.
Bir dakika. Bir dilimini gösterecektim Yasemin. Kapattın mı?
İyi, tamam. Yok.
Kapatmazsak.
Açık.
Evet. Böreğimin böyle ne kalın ne ince arkadaşlar. Tabağa sunumunu da paylaşmak isterdim. Evet, sizinle şöyle yapalım. Hemen bir tabağa iki böreğimi alayım sunumunu ve inceliğini, kalınlığını bu tarzda bu şeyde olacak arkadaşlar. Pardon, altın üstüne böyle çıtır çıtır. Altı geldi. Aslında üstünü altına çeviriyoruz. Ve o kısım biraz daha az hafif pişirmiş. Bakın böyle, bu da üstü. Yani hiç gizli saklı bir şey yok. Böreğim gerçekten müthiş oldu Hayriye Mutfağımdan. Böyle biraz rahatlasın diye çeviriyorum arkadaşlar. Ortalarda. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Ağzınıza layık ve evinize bereket diliyorum. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan.